Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Darıca Bayramoğlu'ndayız. Pilavcı Vural Usta'dayız. Pilav yeme yarışması varmış, altın ödüllü. Yarışmaya geldik, altını almaya geldik. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, içeri giriyoruz. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam efendim, hoş geldiniz.
Kolay gelsin Vural Usta.
Sağ olun, buyurun.
Yarışmanız varmış. Yarışmaya katılmaya geldik de.
Evet, yarışmamız var. Doğrudur, hoş geldiniz.
Altına ihtiyacımız var. Biraz altın alalım dedik.
Tabii tabii, altınımız hazır, sıkıntı yok.
Yarışma şartlarınız neydi?
Yarışma şartlarımız şöyle bir tepsimiz var burada.
Evet.
Şuna 7 porsiyon pilav veriyorum. Üstüne tavuk.
Evet.
Salata turşu veriyorum. Turşu bitirmemize gerek yok.
Evet.
Yanında salatası, bir de bir bardak açık ayranımız var. 30 dakika süreniz var. Bu kadar.
Tamam. Yarışmaya başlayalım. Bakalım kazanabilecek miyiz?
Tabii hoş geldiniz. Evet. Bu bir. Şöyle 4 yaptım. Şu beşinci. Şöyle 6. Şöyle de 7. Koy. Hak geçmesin diye kupaya şekline veriyoruz. Pilavımız bu.
Yani ölçülü şekilde dolduruluyor ki birine az birine çok gitmesin diye.
Evet. Aynen öyle, hak geçmesin diye. Üstüne de bir tane bütün göğüs.
Bir tam göğüs koyuyorsun üstüne.
Evet, bir tam göğüs. Standart bağlamışız. Yani bu didiklemeyi daha önce yapmış olsam emin ol ki boğazda kalır, kimse yiyemez. Şu an böyle tabii canlı canlı böyle sulu sulu olsun bak.
Taze yapıyorsunuz ki.
Görebiliyoruz zaten buradan. Amacımız bu. Yani didikleyip köşeye atsam bile bundan keyif alamazlar. Amacımız zaten bu. Evet, yarışma başlasın. Evet, yarışmamız başlasın.
Başlıyor.
Buyurun.
30 dakikayı başlattık.
Buyurun, afiyet olsun.
Bakalım 30 dakikada bitirebilecek miyiz?
Yani 6'yı bitiren var, 7 biraz zorladı.
Bakacağız abi.
Buyurun.
Evet.
Pilavın tadı güzelmiş.
Karabiber sıcak video boyunca senin siparişi karabiber
Yavaş yemeyeceğim. Hunharca yiyeceğim biraz. Kusura bakmayın, 30 dakika yetiştirmem lazım çünkü.
Niye ben şöyle
Sadece salatayla ayranı yemek zorundasınız. Şu turşudan yemek zorunda değilsiniz ama ben onları da yiyeceğim ki acı daha fazla insanı zorluyor. O yüzden daha rahat yiyebilirim diye düşünüyorum. 3 dakika oldu, şeyde bitti. Bakalım herhalde bitireceğiz.
Değil mi?
Ama pilav o kadar yumuşak ve güzel ki direkt gidiyor yani. Tahmin ettiğim kadar zorlamıyor.
Ben bunu bir alayım.
Yarısına gelmek üzereyim <clears throat> ve yaklaşık bu yarışma bilmiyorum ne kadar devam edecek. Daha farklı yarışmalar da olacak altın ödüllü. Yani burada her zaman yarışma olacak gibi, o yüzden her fırsatta bence gelip yarışmanızı tavsiye ederim. Çünkü zaten neredeyse yarısı bitti. Daha 4 dakika oldu ve daha 26 dakikam var.
Evet Mehmet Bey, nasıl gidiyor yarışmamız?
Abi çok iyi gidiyor zaten, neredeyse yarıya kadar geldim.
Evet doğru, yarıya kadar geldiniz.
Yani 4 dakikada yarıya kadar geldim neredeyse.
Evet doğrudur. Ama bitirebilirsiniz. İnşallah bitirirsiniz.
Bitiririm abi.
Şans sizden yana olsun.
<laughs> Bitiririm gibi gözüküyor.
Evet.
Beklediğimden daha iyi performans sergiledim çünkü neredeyse yarıya geldim 5 dakikada.
Kadir Bey.
Yani hızlı yiyerek iyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum ama yani bitirmek istiyorum.
Ablacığım bak diyor ki soğan saatte soğanlı istiyor.
Hadi.
Daha yeni yarısına geldim. %50'si kaldı. Dinlenirsem kötü olacak gibi düşünüyorum. Dinlenmesem çok yoruldum. Yani biraz zor olacak ama ucu ucuna galiba bitecek. Çünkü 8 dakikada yarısını bitirdim. Herhalde 20 dakikada biter diğer yarısı diye düşünüyorum. Öyle hemen bitmez.
Nasıl gidiyor Mehmet Bey?
Abi %40'ı kaldı.
%40'ı kaldı, evet.
Daha 18 dakikam var bir de.
Doğru.
Daha vaktim çok. Biraz dinlenmeyi düşünüyorum.
Tamam, dinlenebilir, sıkıntı yok.
<clears throat> Daha 18 dakikam var.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip.
Ya ben burada kusarım diye korkuyorum. Ya o derece doldum ki.
Tamam, kusarsan yine kaybedersin. Kendini zorlama bence.
Ya şöyle bakarsan yani 5-6 kaşık kaldı.
Az kaldı.
Yapıyorum.
Az kaldı da. Daha 5 dakikam var da gitmez.
Tutmaz bu iş. Ben zorlama diyorum kendini. Bak geçen gün ben abi keşke seni dinlemiş olsaydım dedi. E şu kadar ya. 3-3 kaşık kaldı. Kalktı masada dedi abi yok.
Ama benim de bir porsiyonum kaldı. Bir şeyim kalmadı.
Yok orada değil.
Yedik 6 tanesini.
Yok. Orada var yine. Kupayı getir bana.
5 dakika var.
Kupayı getir. Hadi kupayı getir. Kepçe de getir. Gözlerim sulandı. Olmaz.
He.
Yazık. Genç. Daha gençsin. <laughs> Vallahi. Ciddiyim ha. Sen şimdi bir porsiyon yedin ya. Örnek.
2 var.
Örnek verelim. Tamam mı?
Ha, 1,5 porsiyon kalmış.
Ne bir buçuk? Bu bir. Bir de bura.
O tavuk, hepsi tavuk o.
Tamam fark etmiyor babacan. Örnek veriyorum ben sadece size. Bak. Bunu bitiremezsin. İmkanı yok. Ha.
O tavuğu da oraya 2 porsiyon.
Tamam işte iki porsiyon yiyemezsin. Zorlama kendini. Kalk hadi şunları yıka. Zorlama. Kardeşesin. Ben kanundan değilim ha Mehmet. Yanlış anlama.
Bu kadarmış.
Yok. Vallahi
Yok abi daha 4 dakikam var da biliyorum gramında olmadığını.
olmadığını bitiremezsin. Bir şansın yok çünkü. Çünkü hızlı gitmişsin. Çok hızlı gitmişsin.
Ben çok çabuk gittim abi, ben 10 dakikada yarısını indirdim.
İşte yanlış yapmışsın. Orada sindire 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 sen bitirebilirdin.
Dedim başta da belki yanlış yaptım ama dedim erken bitirmek mantıklı geldi.
Evet.
Bu kadar da bitiririz diye düşünüyorduk, bitiremedik. Az kaldı, 2 tane kaldı.
Evet.
Daha vaktimiz vardı zaten, ben 10 dakika kala durdum.
Şey geldi.
10 dakikada da bir ikisini yemem imkansız yani. 20 dakikada bitirdim 5 tanesini.
Saygılar. Kim orada?
2 tanesini 10 dakikadır bekliyorum. 10 dakikaya koymayacağım tabi.
Gelmiş biri.
Gitmiyor. Daha 2,5 dakikam da var. Bu kadarmış. Kalan çöpe gitmeyecek. Kalan Ömer yiyecek.
Evet. Ömer de orayı bitirirse şanslı.
Ama
<laughs> Şey Bulut.
gelip başarabilirsiniz yani, inanıyorum. O kadar zor değil. Ben başta çok hızlı gittim. Ben 10 dakikada neredeyse yarısını bitirdim. Siz biraz daha yavaş ve sakin sindire sindire yerseniz 30 dakikada bence bitirebilirsiniz.
Ayran.
Yani güzel tereyağlı pilav. Tereyağlı olması da çabuk gitmesini sağlıyor. O yüzden bitirebildim yarısını rahat bir şekilde.
Ayran yok, yok.
10 dakikada yarısını bitirdim. Şimdi 5 adet olsaydı ben 15 dakikada hepsini bitirirdim. Tereyağlı olduğu için çok kolay gitti, rahat gitti ve bitti.
Saygılara yapıyor. 260 yapmanıza rağmen, 35 yapmanıza rağmen
Bitti. 30 dakika bitti. Ama
İndirim insan hoşuna gidiyor.
başaramadık.
Yani o yarısını bitirmedim kesin başarırım ama yarıdan sonra hiç gitmedi. Şu anda zaten çok kötüyüm. Ben kapatıp hemen lavaboya koşuyorum, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben çok kötüyüm. Son iki porsiyon kaldı. Abi aslında bitirilebilir. İnsan zorlarsa bitirir, bitirebilecekler illaki vardır. Yani yağlı pilavdı, bayağı iyi gidiyordu. Bayağı da beğendim. Bir daha yarışma oldu mu tekrardan geliriz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.